Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün büyük orta küçük oynuyoruz. Bu ne? Bunların isimleri, koyduklarımızın isimleri.
Evet.
Bunlar da büyük orta küçük.
Büyük orta.
Arkadaşlar 4 kişi oynayacağımız için bir tane daha küçük yazdık.
Evet.
Bakalım ilk yiyeceğimiz ne olacak? Bunları karıştırıyorum.
Ben seçeyim ilk.
Şöyle. Tamam, ilk sen seç. Ne çıkacak bakalım.
Bak.
Tamam.
Ben okuyacağım.
Tamam.
Herkes kendi seçtiğini kendi okusun.
Tamam.
Ay. Şeftali. En güzeliyle başlıyoruz.
Şimdi bunu seçiyoruz. Bunu masaya döküp seçeceğiz.
Herkes kapışsın.
Kapışsın. Herkes kapışsın.
Hemen al bir tane. He, tamam.
Tamam.
Bakalım.
Orta.
Büyük. Bana herkes katlasın, katlayın.
Küçük.
Küçük, küçük, küçük.
Katlayın arkadaşlar.
Bana, sana da küçük.
Ben şu büyüğünü alayım.
Büyüklere büyük, küçüklere küçük çıktı.
Ben orta.
Ay çok süper.
Ben küçük. Hemen sen de kendinkini al bunu.
Tamam.
Şeftali.
Arkadaşlar bu da benim kardeşim.
Kağıtları katlayalım sonra.
Hı hı. Ama biraz iyi çıksın.
Hı.
Bitti. <laughs> Bunu da katlayayım. Bu şeftali. Ama şeftaliyi katlayayım mı? Katladım şeftaliyi.
Bir şey yanlış olmuş.
Hı.
Yemeklerden karışmış bir şey.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5 olmuş.
Yo.
O zaman bu mu yemek?
Abla bu şeftali, bu şeftali.
Hayır, bu şeftali Muhammed.
He.
Salatalık karışmış.
Tamam. Hadi bitir Zeynep.
Tamam.
Tamam. Şeftali tabağımızı çıkartıyoruz.
Evet, şeftali tabağımız çıktı.
Arkadaşlar çok kötü şeyler var. Şimdi ben seçiyorum.
Ay.
Acı sos.
Acı sos.
Bunu yerine koyalım.
Oraya koyma.
Kaşıklarımız. Aa dur, şeftali neredeydi? Şeftali bu muydu?
Abla, yediklerimizi çıkar.
Ha, bu şeftali
Yedik.
Onu çıkaralım.
yediklerimizi çıkartalım.
Evet, bu da acı sos çıkaralım.
Acı sosumuz. Ops. Acı sosumuz burada. Şimdi bunu kaşıklarımıza koyalım. Kaşığını tut.
Hadi durun karıştıralım.
Büyük orta küçüğü seçeceğiz. Kaşığını tut. Sen de kaşığını al.
Hı. Hadi, karıştırıyoruz.
Bu sefer kapışacağız.
Kapışacağız.
Hadi küçük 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 küçük.
Aldım.
Aldım.
Lütfen küçük büyük gelmesin.
Evet, küçük.
Küçük. Küçük.
Bana yeter büyük.
Küçük. Küçük.
Büyük ya.
Orta.
Eymen'e orta, bana büyük.
Şimdi
Ya.
Orta orta, bana büyük geldi.
ne yapalım?
Ya büyük ya.
Şimdi ben kendim için koyuyorum küçüğü. Yeter mi bu kadar?
Sıra ben. Hayır. Yeter o. Yeter.
Küçük. Bu küçük.
Sıra ben.
Hayır ya, akmadı bile. İlk şey yapmamız lazım.
Çalkala.
Çalkalayalım.
Çalkala.
Eymen siz yandınız. <laughs>
Asıl ben yandım. <laughs>
Yo, hemen daha çok yandı.
Hayır, bana büyük geldi ya.
Masaya döktük.
<laughs> Neyse ya.
Neyse.
Abla ye.
Yeter.
Ye ye.
Yeter.
Tamam bana da dök.
Bende bende.
Bana da küçük.
Eymen sıra bende. Sıra bende.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Ver.
Arkadaşlar elimin hep şey oldu.
<laughs> Benim de.
Şunu katlayalım, durun.
Çok mu acı?
Ben yetişemedim valla. Arkadaşlar bu büyük orta küçüktendi değil mi?
Hı hı.
Bu.
Bana büyük.
Dur.
Ha, acı sos çıkardıydı.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam, tamam. Eymen'e
Benimkine bakın arkadaşlar.
Eymen'e koyayım. Seninki ne?
orta.
Orta. Ver.
Eymen de yandı.
Ya bu acı
Her yer battı. Al.
Tamam.
sos da neymiş ya?
Şimdi suları alacağız arkadaşlar yanımıza.
Bu benim suyum.
Ver. Yeşil benim de.
Suyum.
Bu benim de.
Abla sığması.
Hemen yiyorum ben.
İnşallah çok acı değildir. Ay, arkadaşlar.
Ben yiyorum.
Hadi.
Oh.
2, 3.
Ye.
Dilim.
Eymen sen yedin mi?
Böyle bir acı yok. Böyle bir acı yok. Sıradaki yiyeceğimize geçmemiz lazım. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Şu an benim midem kusacağım şimdi arkadaşlar.
Şimdi sıradaki.
Çok acıymış.
Benimki yanmıyor.
Ne?
İnşallah sade soda gelmez.
Ne?
Ne?
Neyse.
Bir de orta.
Yere düştü kağıdımızı alır mısınız? Böyle bir şey yok.
Bu.
Ay.
Hadi iyi bir şey hadi. Salatalık gel.
Zeynep sen seç. Sen seç. Seç seç seç.
Hemen.
Hemen küçük. Hemen hemen hemen.
Salça.
Salça. Ya benim şansıma.
Yeah. Ya şansa bakın.
Şimdi küçük, orta, büyüğü seçeceğiz.
Yeah. Lütfen küçük. Ay kusacağım şimdi.
Lütfen.
Kapıştım. Kapıştık. Kapıştık.
Ya da ben bunu alacağım.
Hayır, büyük gelecek. Büyük geldi ya. Fark ettim.
Ne? Küçük.
Eymen'inkine salça gelmiş.
Küçük.
Karışmış. Dur.
Küçük.
Dur.
O zaman sana iki tane gelmiş.
Dur.
Tekrar mı yapsak?
Tekrar yapalım. Karıştı çünkü kağıtlar.
Evet.
Bu salça.
Onu fırla. Salçayı yiyoruz ya.
Kanka. Baştan yapacağız ya.
Evet.
Bu ne?
Bu küçük benimki herhalde.
Bu ne? Arkadaşlar hala yanıyorum.
En baştan açmayacak mıyız?
Bu küçük.
Hayır. Bu bırak kanka.
Küçük bu. Küçük.
Herkes karıştırsın.
Acı soslara gelmesin.
Seç.
Ben seçeyim.
Şu diyorum ya. Şu.
Ne? Ne?
Ay limon.
Limon.
Yes.
Yes be.
İyi iyi.
Yeah, yes.
Şimdi.
Küçük, orta. İnşallah büyük gelir, amin.
İnşallah küçük gelir amin.
Seç onu yine.
Bana büyük geldi hissediyorum.
Bana küçük kardeş seviyorum.
Büyük, büyük yaşasın.
Küçük.
Büyük.
Orta.
Küçük. Eymen'inki de küçük.
Yaşasın be. Evet arkadaşlar, büyük.
Şimdi buraya koyuyoruz. Limon kağıdımız nerede?
Bak bilgi de.
Limon kağıdımızı ben attım şurada.
Abla bak. Abla.
Ya tamam.
Tamam küçük. Küçük küçük.
Tamam Eymen, anladık.
Büyük orta. Orta mıydı seninki?
Benimki büyüktü.
Aha orta. Mıydı? Yok.
Abla al.
Benimki ne?
Abla benim
Aha ortaydı benimki,
Muhammed seninki neydi?
abla benimki büyüktü.
ortaydı.
Eymen al.
Al Mehmet bunu. Şu kadar limon.
Abla al, bu büyük olan kağıt.
Ben
Yiyeceğiz bir de.
Ay acının üstüne.
arkadaşlar ben
Ay.
yerim. Tek de yerim.
Çok iyi lan.
Yuh.
Yedim. Şunu ben bir alayım.
Yedim.
Kabukları buna koyun. Bitirmişsin. Mehmet'i bekleyelim.
Bu çıkmıyor.
Acı sosumuzu da kaldıralım.
Limon ama diğerlerinden daha kötü değil.
Evet.
Güzeldi.
Ben limona bayılırım.
Bu bitmiyor.
Bitti.
Bitti.
Çok iyi.
Şimdi
Şimdi ben seçeceğim.
Ben sesim.
Tamam sen seç.
sıra Eymen'de zaten. Ney? Ney? Ver Eymen.
Lütfen.
Soda.
Soda. Soda iyi. Büyük de gelse küçük de gelse içerim.
Ya.
Hem de şey arkadaşlar.
Hadi karıştırıyorum.
Sade soda.
Kap.
Eymen al.
Büyük geldi bana kesin. Küçük.
Orta.
Ben de. Küçük yaşasın.
Bakayım.
Büyük Eymen sana.
Ha.
Şu Eymen'in.
O kadarını içeceksin.
Abla benim ama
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 ben seviyorum küçük sodayı.
tamam.
Benimki küçük küçük.
şu küçük.
Ama sade ya.
Benimki de küçüktü.
Ben limonlu seviyorum.
Ben de. Ha, içeceğiz.
Aa.
Ama çok sevmiyorum.
Bu ne?
Bir küçük bir şey. Attım bunun içine.
Bu ne? Bu da mı? Sanırım.
Bir bak. Iy. Onundur.
Hadi içelim.
Abla nasıl?
Güzel. Eymen içene kadar.
Suyumu içeyim durun.
Lan. Tadı güzelmiş.
Eymen az daha.
Ama yani seçiyorsun ya onun tadı geliyor.
Ay. Ben şuna bir bakayım bu neymiş. Arkadaşlar.
Ya.
Durun arkadaşlar bir.
Arkadaşlar bir durun, babam arıyor. Kapatalım.
Tamam.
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 Arkadaşlar üstüm mahvoldu.
Burada bu ne yazıyor?
Arkadaşlar şimdi bunu seçiyoruz. Bu sefer ben seçeceğim.
He, bunda orta yazıyor.
Ben seçeceğim. Kapat.
Kapattım.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar etraf battı.
<laughs>
seçtim. Acaba ne?
Acaba neydi?
Acaba ne?
Şunu şöyle çekeyim bakayım ver.
Bekleyin. Ne? Salatalık.
İyi.
Salatalık iyi.
Büyük de gelse küçük de gelse razıyım.
Bir daha. Şunu atalım. Kapış.
Kapış kapış kapış.
Neymiş bu?
Büyük.
Orta.
Küçük. Küçük.
Tamam. Herkes kağıdı koysun.
Bana büyük.
Bu mu benim?
Bu benim.
Bu benim.
Bu da benim.
Bu da benim.
Bu benim. Hepsinden en iyisi.
Arkadaşlar burada daha sarımsak ve salçamız var.
Evet.
Hmm. Hmm.
Ablam Güzel.
Arkaya gidin. Arkaya gidin herkes.
Şimdi ise ablam seçiyor.
Kapatma. Aa!
Bu bak.
Abla sen seçiyorsun.
Hı hı.
Benimki bitmedi, bitsin sayısı.
Hı hı. Yemezsen puan kaybedeceksin. Bu neymiş? Durun.
Ağzınızı şaplatmayın.
Bir şey olmaz.
Ne oldu? O ne? O ne?
Daha seçmedim ki.
Sarımsak.
Daha seçmedim ki.
Ben bakıyorum.
Bu soda. Bunu çıkartıyoruz. Tamam. Çünkü sodayı şey yapmıştık.
Ya bu düşecek.
Sen
Abla bir daha seç.
Hadi. Bekle.
Zeynep hadi. Çabuk çabuk.
nasıl çabuk yiyebilirim?
Ben 2 dakikada bitirdim.
Ben de.
E bana büyük geldi.
Tamam. Büyüğü 2 dakikada bitirdim zaten.
Ben de. Hadi. Onun hepsini ağzına at.
Yiyecek misin? Tamam.
Ben kaybetmiyorum.
Sodadan burnum yanıyor.
Acıdan yanıyor değil mi?
Yani şöyle asit geliyor. He he. Ay.
Benim dudağım yanıyor.
Benim de acıdan.
Benim de acıdan.
Benim hiçbir yerim yanmıyor.
Hı hı.
Tamam. Şimdi seçiyoruz malzememizi.
Ben seçeyim.
Seç abla.
Ben seçiyorum.
Hadi.
Sıra bendeydi.
Şansa bağlı.
Evet. Bakalım ne çıkacak.
Ha.
Salça. Arkadaşlar şimdi büyük orta küçük seçiyoruz.
Büyük gelirse yandım.
3 tane. He, 4 tane.
Burada var ya.
Burada var ya.
Kapış. Bismillah. Hadi.
Büyük.
<gasps> Orta gelecek hadi.
Küçük küçük küçük.
Küçük. Küçük.
Küçük.
Büyük.
Orta.
Orta.
Hayır benimki büyük.
Küçük. Küçük.
Ya tamam.
Benimki orta.
Benimki maalesef ki büyük.
Katla. Benimki orta. Orta.
Şimdi bu orta.
Benim küçük.
Ver.
Şu küçük. Bu da küçük. Bu da benimki.
Büyük.
Ay, şuna bakın. Suyumu yanıma alayım.
Şuna bakın, salça.
Herkes suyunu yanına alsın. Suyu.
Belki ben seveceğim tadını.
Hayır sevmezsin. Eymen sen de suyunu yanına.
Sen de al.
Makarnanın içindeki salça.
Güzel mi?
Yani. Çok kötü değil ya.
Bitirdim. Bitirdim.
İyi misin?
İyi gibi.
Bitirdim.
Az kalsın.
Bitirdim.
Kusuyorum.
Bitirdim.
<laughs>
Bitirdim. Hayır, en sona sarımsak kaldı.
<laughs> Evet.
2 dakikada bitirdim. Ben bir saniyede.
Bunu da kusacaktım ben.
Bitirdim.
Ben de kusacaktım işte. Ay çok kötü.
Benimkini alın.
Bir daha yemeyeceğim.
Şimdi zaten arkadaşlar seçmemize gerek yok. Zaten tek sadece büyük orta küçüğü seçelim.
Ay. Suyumu da.
Çünkü niye söyleyeyim? Çünkü zaten tek sarımsak kaldı.
Yani.
Bu tabağı da çıkaralım. Zaten bu salatalığımdı.
Sarımsak bu da yani.
Salatalığı bitirdik.
Evet, sarımsak.
Sarımsak.
Büyük orta küçüğü seçelim.
Ay şu an midem çok kötü.
Hadi lütfen. Büyük deyin biriniz.
Hadi lütfen.
Küçük.
Küçük küçük.
Lütfen büyük deyin.
Orta. Orta. Küçük.
Büyük.
Hayır, büyük hemen sana.
Benimki orta.
Benimki küçük.
Benimki de küçük.
Orta.
Seninki en büyüğü.
Evet.
Orta.
Biz küçükleri alalım.
Benimki küçük.
Ben ortayı alayım. Eymen.
Ben bunu yerim.
Sen büyük, Eymen'inki büyük mü?
Evet.
Ha, tamam.
Eymen hadi.
Ben bunu yerim.
Suyumu ver.
Eymen çok çok acı.
Suyunu alayım.
Suyumu alayım.
Benimki.
Eymen sen resmen suyunu bitirmişsin.
Arkadaşlar bakın. Oy yere düştü.
Seninki küçük müydü?
Mehmet sen alır mısın yerden?
Seninki küçük müydü?
Evet.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
Şurada.
Verir misin?
Bunu yalasam bile dilim yanar he.
Teşekkürler.
Bunu yalasam bile dilim yanar.
<laughs>
Ben yiyorum. Yine yere düştü.
Eymen.
Mehmet alır mısın? Yere düştü yine.
Sen al bu sefer.
Bak ben alamam.
Gitmiyor.
Orada.
Yiyemiyorum ben. <laughs>
Anne düşürme.
Çok mu kötü?
Ya.
<laughs>
Çok acı. Çok acı, çok acı.
Evet arkadaşlar yorum.
Çok acı. Çok acı. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. <laughs> Midem çok kötü oldu. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.